Evet değerli dostlar, Sahurdan Sehere ikinci bölümdeyiz ve doğal bir ortamda az önce dediğim gibi ihlamur kokular arasında şelalemizin güzel şırıltısı, su sesi altında sizlere bir şeyler sunmaya gayret ediyoruz. Her ne kadar siz bu nadide kokuları hissetmeseniz, bu güzel sesleri duymamış olsanız da farz edin ki biz duyduğunuzu kabul edin. Biz burada yaşıyoruz bunları. Evet, sağlıksız din algıları ve sahih din anlayışını konuşuyorduk. Sağlıksız din algılarına örnek veriyorduk ama bir yerde ben sizin sözünüzü kestiğim için estetik boyutunu, hani ilimdeki sapma, ameldeki sapma, herhalde bir de estetik üçüncü bir sapma şeyi vardı.
Estağfurullah. Bir de estetikteki tabii.
Ondan biraz bahsedin.
Yani ilim, amel, hüsn dediğimiz o hani Cibril hadisine atıfla da konuşursak estetikteki sapma da neyi ortaya çıkarıyor?
Hı. Hı hı. Evet.
Mesela bedevi dindarlığını ortaya çıkarıyor. Bedevice, kaba saba, hoyrat, haldır huldur, dangıl dungul, ondan sonra böyle salaş, döküntü bir dindarlık tarzı ortaya çıkarıyor ki maalesef İslam dünyasında bunun örneklerini fazlasıyla görmek mümkün.
Kaba saba. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi birincisi,
Küçük bir katkı olsun babından. Peygamberimiz bir mevtayı kabre indiriyor. Mevtayı koyduklarında Peygamberimizin gözüne bir şey ilişiyor. Diyor ki şurada yumru bir taş var kabrin dibinde. Onu düzeltir misiniz diyor.
evet,
Sahabe soruyor tabi. Ya Resulallah, ölüye bir zararı var mı? Yok diyor, göze zararı var diyor.
göze zararı var.
Yani estetik anlayışına bak yani.
Estetik, tabii, hüsn. Yani Müslüman insanda olması gereken en önemli vasıflardan biri bu.
Hüsn, her şey, evet. Evet.
İlim, amel, estetik, hüsn dediğimiz şey.
Hı hı.
Çünkü her şey hüsn üzere yaratılıyor.
Hı hı.
Allah muhsinleri sever derken biz hem o bildiğimiz anlamdaki güzelliği hem de her şeyi güzel yapma, güzel eyleme anlayışını öngörüyoruz, söylüyoruz.
Hı.
Bunu yıllardır söylüyoruz. Şimdi,
İnnallaha yuhibbu etkana kulle şey. Allah her şeyin güzelini yapanı sever. Sağlam yapanı sever.
aynen öyle.
Sanatsal, evet.
Kesin. İkincisi hocam, takıntılı dindarlık.
Birincisini bir başlık takıntılı din anlayışı form.
Obsesif, amele, davranışa kilitlenmiş, telkine odaklı, mutsuzluk üreten, hüzün üreten.
Hı. Hı. Evet. Hı. Hı hı. Evet.
Çünkü ameldeki hatalarla ziyade meşguliyet insanlarda hep bir yetersizlik duygusu oluşturur, ki değersizlik duygusu oluşturur ve hastalıklı bir hüzün ortaya çıkarır.
Hı hı.
Hüzün hastalığı. O yüzden eski alimler biliyorsunuz Kindi başta olmak üzere Def'il Ahzan diye risaleler yazmışlar. Yani hüznün bertaraf edilmesi manasında. Hüzün hastalığı.
Hüzün hastalığının altında ameli dindarlık vardır. Amele teksif olmak vardır ve telkin odaklı bir din algısı vardır. Ondan sonra ve bu takıntıyı da besler.
Evet. Besler.
Yani gusül takıntısından temizlik takıntısına kadar gider. Davranış takıntısına gider.
Özetlemiş olduk. 2.
İkincisi zırıltılı dindarlık. Amiyane bir tabir kullanıyoruz.
Hmm.
Yani din eşittir ağlamak. Yani illa bir ağlamaklı olacağız. İlla bir efendim hüznü ağlamayla birleştireceğiz. Hocanın makbulü ağlatandır.
Hmm.
Ondan sonra filan.
Ne kadar ağlarsan o kadar dindarsın filan.
Evet. Gibi.
O kadar takvalısın ya da.
Öbür türlü sen katı kalplisin, kalbin çalışmıyor, ölmüşsün, bitmişsin falan filan.
Hmm.
Şimdi bakın sadece ağlama kriteri üzerine bir dindarlık algısının geliştirilmesi var ki bunun patolojik örneklerini İslam dünyasında bazı yerlerde görürsünüz.
Hmm.
Yani her yer Kerbela'dır, her gün Aşura'dır, her gün ağlayalım.
Hmm.
Her camiye gidersiniz, ağlarsınız. Değil mi? Onu görürsünüz bunu.
Hmm.
Ha, bunun karşısında vurdum duymaz olalım, şen şatır olalım, hiç sanki ahiret yokmuş gibi, efendim mizan yokmuş gibi yaşayalım dünyevi insanlar gibi. Bu da değil bakın, böyle bir gayrimeşru neşeli olmayı da biz kastetmiyoruz ama her şeyi ağlama üzerine endeksleyen, bunun üzerine fokuslanmış bir din algısında problemli olduğunu düşünüyorum. Örnek, ya hoca nasıl diyorsun, vallahi ekranda diyor çok ağlatıyor diyor. Yani onu gördüğüm zaman böyle ağlayasım geliyor falan diyor.
Mest oldum diyor.
Ama ne anladın? Mesela anlattığı ne?
Hı hı.
Tefekkürüne ne kattı? İmandan, dinden, meseleden ne öğrendin? Bir tane mesele söyle bana.
Hı hı.
Değil mi? Bir hakikat söyle.
Hı hı.
Öğrendiğin bir hakikatin açılımını söyle mübarek insan.
Evet. Evet.
Yok. Ne diyor? Ağlatıyor diyor yani. İşte ondan sonra bu sadece his odaklı, duygu kabartmalarına ayarlı, duygu ayartmalarına ayarlı, duyguları her an köpürtülüp manipüle edilebilen, yönetilebilen bir nasıl söyleyeyim, yani güdülebilirliği doğuruyor, yönlendirilebilirliği doğuruyor, telkine açıklığı doğuruluyor.
Evet, köpürtme diyecektim ben de. Hı. Hı.
O duyguları biraz yükselttiğinizde onları çok kolay diğer
Arkasına ne korsan gider ondan sonra.
sürükleyip götürebilirsiniz.
Sürükleyip götürüyor. Yanlış yaptırın, yanlış şeyi yaptırıyor. Her şeyi yaptırabiliyorsun.
Anladım. Onları kolay manipüle edebilir, kolay yönlendirebilirsiniz.
Her Hı. Hı hı.
İtaat kültürünü, koyu bir sorgulamaya dayanmayan itaat kültürünü besliyor bu.
Hı.
Yani hepsinin gizli bağlantıları var.
Hı. Evet.
Arz edebildim mi? Dolayısıyla bu zırıltılı, gözyaşı odaklı dindarlığı da anlamamız lazım. Kalbimiz hiç titremeyecek, gözümüz hiç yaşarmayacak, katı insanlar olacağız anlamında söylemiyorum. Ama Duygu sağlam bir akıl ve ilimle beslenip de ortaya çıkıyorsa mizanlara, ölçülere dayanan bir duygunun ben gerçek ağlamayı doğuracağını düşünüyorum.
Hı hı hı. Dengeli, yerli yerindeyse, yani doğal ise, değil mi?
Evet. Yani hisleri yöneten hikmet varsa, bilgelik varsa, derinlik varsa, ilim varsa, o farkındalığın getirdiği bir gözyaşı varsa bu makbuldür.
Hı hı. Ne kadar şeye dönüşmüş. Kur'an okurken ağlayın, ağlayamıyorsanız ağlar gibi yapın.
Evet.
Yani bu çok yanlış bir yönlendirme, çok yanlış bir şey oldu.
İşte orada pedagojik bir şey var yani genel halk kitleleri için.
Yani evet.
Biliyorsunuz pedagojide bir davranışa içeriden gelir dışarıya doğru ya da dışarıdan yapa yapa kazanılır.
Hı.
Hani o sözün bir hakikati olduğunu ben şahsen düşünüyorum.
Evet.
Anlamsız diye bakmıyorum ona.
Tabii.
Ama olayı sadece gözyaşı ve ağlama endeksinde değerlendirirseniz, ölçünüz bu olursa buradan bir problem çıkıyor yani.
Hı hı. Hı.
Buradan da yine kederli, kasvetli bir dindarlık telakkisi çıkıyor.
Dindarlık çıkıyor.
Kederli, kasvetli bir dindarlık.
Allah katılaşan kalpleri kayalara benzetiyor.
Evet. Evet.
Duygusuz, hissiz.
Tabii. Yoksa kalp yumuşayacak ama kalp ilimle, irfanla, hakikatle, hikmetle, bunlarla yumuşayacak.
Yani, evet. Tabii. Sonra onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda kalpleri titrer, şunlar ürperir.
Farkındalıkla yumuşayacak. Ya şimdi hocam örnek vereyim bak.
Değil mi? Secdeye kapanırlar bu boyutlarını ihmal.
Hazreti Sümeyye'nin şehadetini anlatıyorsunuz.
Ha.
Hazreti Sümeyye'nin şehadetini anlatırken olayı öyle bir yayıyorsunuz ki Sümeyye'yi yakaladılar, develere bağladılar, bağladılar, bağırıyordu oradan falan, anlatabildim mi?
Hmm.
Olayı dramatikleştiriyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. O dramatikleştirmeyle eskiden gözyaşı geceleri vardı.
Evet.
Bunu çok iyi, seccaden hazır mı? Ne yaptın ey mümin, peygamber gibi kılabiliyor musun filan. Şimdi ya peygamber gibi kılabilmen zaten muhal bir şey.
Evet.
İnsanı niye muhale yönlendirip de umutsuzluğa sevk ediyorsun? Şimdi ne oldu peki, bu ne yaptı? Ya sağlam, sahih bir damarı besledi mi bu?
Kesinlikle.
Akıl ve kalbin farkındalığının, hüşyari oluşunun, haşyetle doluşunun meyvesi olarak gözyaşı ancak makbuldür.
Evet.
Bu öbür türlü
Yani doğal olanın, normal olanın da önüne geçmiş oluyorsun. Yani onu da bozmuş oluyorsun, dejenere etmiş oluyorsun. Yani sahih çizgiyi yakalayamayınca, yerli yerinde olmayınca.
evet, evet, kasvetli, yani mükedder, ondan sonra hüzün değil bakınız.
Evet. Hı.
Mükedder bir dindarlık algısı ve din deyince, hoca deyince, ilim adamı deyince buna indirgeyen bir algı problem üretiyor, hastalık üretiyor.
Hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Kitleleri yönetmeye de yol açıyor.
Takıntılı, ikincisi zırıltılı, üçüncüsü
Evet. Üçüncüsü bedevi dindarlık.
bedevi.
Bedevi dindarlık. Adam en ön safta namaz kılacağım diye, affedersiniz, deve tabanı gibi lap lup lap lup dandun dandun yürüyerek milletin kafasına ona buna basarak gelir en ön safa han diye oturur.
Hı hı.
Orada sevap kazandığını düşünüyor. Kusura bakmayın, bu adam bedevi.
Az önceki güncel tabirle estetik yoksunu, hüsün, güzellik yoksunu.
Estetik yoksunu, dinin zarafetinden, usulünden, adabından, efendim rahmaniyetin, muhabbetinden, halavetinden, değil mi?
Hı. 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 Hı hı. Hı hı.
O tatlılığından uzak, centilmenliğinden uzak.
Bu olmadığı zaman yani işte ne oluyor? Ortaya kaba saba, hoyrat.
Hı hı.
Ayakkabısını mesela tutar, cumadan dikkat eder, yukarıdan bir metre atar. Dam diye atar. Ayağını tak takar falan. Şimdi ya bu hoyratlık Müslümana yakışmaz ya. Ya Müslüman bir insan böyle ayakkabısını yukarıdan dam diye atamaz ya. Şimdi bu estetiksizlik nereye yansıyor? Evimize yansıyor. İlişkilerimize yansıyor. İnsan münasebetlerine yansıyor. Mekana yansıyor. Tuvaletin yanına mescit yapan Müslüman tipi ortaya çıkıyor. İdrar kokusuyla namaz kılıyorsun. Ya ne kadar iğrenç bir şey ya.
Evet.
Bunu üreten bir zihninle bizim mücadele etmemiz lazım arkadaş. Tuvaletin yanına en iğrenç yerlerde, en kötü yerlere mescit konulur. Yanına da tuvalet konulur. Senin eleştirdiğin ecdat bak ne kadar ayırmış tuvaletle camiyi birbirinden. Bilmiyor muydu o?
Evet.
Şimdi bunun gibi yani evinde, işinde, davranışında, hareketinde hoyrat.
Hı hı.
Geçenlerde bir olay yaşadım. Bu münferit bir hadisedir. Genellenemez. Ama bazen bu kahramanlık gibi de algılanabiliyor da o yüzden söylüyorum.
Hı.
Hoyratlık. Adam yolu kendisinin olmadığı halde cart diye yolu benim önüme kırdı arabayı. Pencereyi açtı, biz Osmanlı torunuyuz dedi, yol vermeyiz, kaptırmayız falan dedi. Şimdi bak, Osmanlı torunu olmayı hoyrat, kaba, yol kapmak olarak algılayan, yani savaş psikolojisiyle algılayan bir din algısı.
Kabalık, şey, hı. Kabadayılık. Hı. Hı.
Bu adam muhafazakar bir adam.
Hı.
Dizi izliyor.
Hı hı.
Ertuğrul'u izliyor, bilmem Abdülhamid'i izliyor.
Yani neresini düzelttin? Osmanlı torunu öyle mi yapardı? Öyle yapıyorsa doğru muydu, yanlış mı? Senin öyle mi yapman lazım? Ha, kaldık öyle yapmaz yani. Sen bir kere onu yanlış anlıyorsun.
İşte kitleleri ilimle, hakikatle, dinin meselelerinin temelde öğrenilmesi ile muhabbetle beslemezseniz, dizi vererek, ondan sonra mehter vererek vesaire toplumları yönetmeye çalışırsanız, insanlara din adına tarih sunarsanız olacağı budur.
Hı hı. Hı.
Geleceği altyapı yok.
Hı.
Altyapı olmayınca adamın üstüne aldığı şeyler hoyratlıkla örtüşüyor.
Bir de yani köpürtme var ya. Yani şeyi sevmiyor ya.
Evet.
Olmaz. Evet, 4.
Hocam bir madde bu. Bedevi dindarlık çok ciddi bir meselemizdir. Bunu İslam aleminin her tarafında görüyoruz maalesef. Yani bizim tekrar ilim, amel ve ihsanda, yani estetikte bir ayara gitmemiz lazım. Burada derinleşmemiz lazım. Bununla ilgili dua etmemiz, çaba göstermemiz lazım. Bir başka şey, son zamanlarda imkana kavuşmayla, iktidar ve imkana kavuşmayla oluşan rüküş dindarlık var.
Efendim?
Rüküş.
Rütüş.
Rüküş böyle lüks, yani iyi mekanlarda gezelim, nargile tüttürelim habire. Ondan sonra işte modadan modaya koşalım. Lüksü, sefahati sanki böyle nasıl söyleyeyim, dinin güzel görünümünün bir parçasıymış gibi düşünelim. Tatlı su balığı olalım. Pahalı iftarlarda dolaşalım, lüks mekanlara gidelim, davetlere gidelim. Ondan sonra şıkıdım şıkıdım böyle kırılalım, dökülelim. Evlerimizi baştan sona bir mabede dönüştürelim.
Hı. Hı.
Kadınlarda, genç kızlarda, erkeklerde imkanla buluşan, maddi konulara, dünyaya zaafı olan, tırnak içinde muhafazakar, yani kendini sosyal hayatla nispet ederek oluşan din algısı diye söyledik bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu çok yaygın. Rüküş dindarlık.
Sonradan görmüş, sonradan keşfetmiş gibi be.
Sonradan görmüş, evet, görüntücü, ikide bir de arabasını değiştiren, ikide bir de evini değiştiren, cep telefonunu değiştiren, görüntüyle poz vermeyle filan, sakalını ondan sonra Leonidas sakalı yapmayla, hani o var ya eski efendim Roma'yla mücadele, onun gibi yapmayla böyle afilli görününce dindar olduğunu zanneden falan.
Hı. Biz buna layıkız sanki. Hmm.
Böyle bir
Yine içini boşaltma var.
görüntü dindarlığı var.
Hmm.
Yani bir lüks merakıyla örtüşmüş bir dindarlık algısı var ki bunun da ben son derece arızalı, sıkıntılı olduğunu düşünüyorum.
Bir nevi modalaşma, bir nevi kendini dışarıya gösterme.
Tabii.
Yani ne bileyim ezilmişliği ya da geri kalmışlığı komplekslerini tatmin etme şeyi var.
Evet. Komplekslerini bu şekilde telafi etme. Evet. Bizim yılandan korkar gibi kompleksten korkmamız lazım.
Hmm.
Kompleksi yenmenin yolu da şahsiyetin gelişmesidir.
Evet.
Şahsiyet geliştikçe, içeriden dışarıya doğru açıldıkça, ki şahsiyetin gelişmesi de insanın ruhunun, aklının, kalbinin ve manevi azalarının gelişmesiyle bağlantılıdır. Yani ilminin, farkındalığının artmasıyla mümkündür. Bunlar gelişmeden biz kompleksten kurtulamayız. Rüküş dindarlık.
Rütüş, rütüş.
Şıkıdım şıkıdım. Kırılıyor, dökülüyor, oradan buradan falan filan. Estetik olarak bunu zannediyor. Bu değil. Yani buna da İstanbul mesela işte Osmanlı'daki seçkin zümrenin din algısı filan, şehirli dindarlık filan diyorlar.
Bir de Allah nimetlerini bizim üzerimizde görmek ister filan bu şeyine yapışarak.
Şehir,
Bunu bahane ederek yani.
tabii o bahaneleri de var.
Her sapmanın ya da her yanlış algının bir şey gerekçesi vardır.
Tabii. Tabii.
Yani kendilerine alet edilen bir nas, bir söz, bir hadis ya da hatta ayet bile yerine göre.
Evet. Kardeşim Hazreti Ebu Bekir de zengindi falan filan.
Evet, evet,
Tamam zengindi de bir defada bütün malını bağışlayacak bir zengin yapısındaydı.
evet. Yani
Ondan sonra senin gibi öyle gösterişçi, orada burada caka satan, hava atan, maddeye tapınan bir lüks merak içinde kaybolmuş bir dindar tipi değildi.
zenginlik alameti üzerine görülmemişti yani.
Bu değildi kardeşim. Ondan sonra şimdi işte ne yaptık gençlerimizi? Nargile kafelerde nargile çekmeye sürekli mahkum ettik. Ya buna hepimiz bu yangının içindeyiz hocam. Bu çocuklar bunlarla yetiştiler. Kendi maddi zaaflarımızı, dünyevi zaaflarımızı imkanla beraber buluşturup öylece sunmaya çalıştığımızda, buna da din rengi verdiğimizde ortaya böyle hastalıklı bir durum çıkıyor.
Evet.
Çok şey var söylenecek de.
Evet. Devam edelim. 5.
Bir başkası siyasetçi dindarlık.
Bu siyasetçi din, politik dindarlık.
Politik de belki diyebiliriz. Daha.
Evet, hani siyaset, politika nasıl algılarsanız o kelime ayrımlarını eskiden çok yapardık.
Hı.
Artık yapmıyorum ben. Yüklenen anlama bakıyorum.
Hı.
Efendim, siyasetçi dindarlık. Kardeşim bütün herkes Türkiye'nin üzerine geliyor. Biz dünyada işte şöyle bir gücüz. Türk'ün Türk'ten ki şu anda dindarlar arasında yükselen dehşet bir milliyetçilik algısı var.
Hı. Hı.
Dehşet. Hocam milliyetçilik dinle birleştiği zaman en tehlikeli boyutlarına ulaşır. Kavmiyetçilik. Bakın kendi toplumunu, insanlığı sevmek başka bir şeydir. Memleketine karşı çaba sarf etmek, bir hamiyet ortaya koymak başka bir şeydir. Ama biz yakın zamana kadar ya Türkiye diyorduk, Türkiye halkı diyorduk, Türk'ü, Kürdü vesaire. Şimdi en tepesinden en aşağıya çok rahat Türk toplumu falan diye tekrar Kemalist reflekslere döndük.
Evet. Doğru, doğru.
Bakınız bir yeşil Kemalizm üretiliyor. Yeşil Kemalizm.
Yeşil Kemalizm.
Kemalizmin dindar versiyonu, muhafazakar versiyonu.
Hı.
Aynı Atatürkçülüğün altı okundaki ilkelerin birçoğu şu anda dindarlar, muhafazakarlar tarafından içselleştiriliyor. Devletçilikse devletçilik. Ya hani sen bu devlet karşısında hep müteyakkız olmayı söylüyordun.
Evet.
Devletin kimyasının, doğasının sıkıntılı olduğunu söylüyordun.
Evet.
Bazı konumlara geldiğin zaman sen nasıl bunun müdafi, tek koruyucusu haline kendini tanımlar hale geldin?
Hı hı.
Bunu bir düşünmen lazım gelmez mi kardeşim? Din devletle kaimdir diye nasıl düşünebilirsin ya?
Evet. Doğru.
Bakın devletin biz berhava edilmesini söylemiyoruz.
Doğru.
Yok edin, bir düzensizlik oluşsun demiyoruz. Kaos oluşsun ama gittikçe askeri bir dil kullanan, gittikçe jandarma dili kullanan, gittikçe militarist bir dil kullanan bir toplum yapısı ortaya çıktı.
Militarist bir dil kullanan
Bizim din adına kazanımlarımız nereye gitti o zaman? Niye mücadele verdik kardeşim ya? Neyin mücadelesini verdik biz?
o kazanımlar, yani o siyasetteki vesaire şeydeki başarıları dine ya gölge oluyor ya da kılıf oluyor ya da ona bürünüyor.
İşte, evet, tabii. Bunun kitlelerdeki yansımasını düşünün. İşte kitlelerde kaba saba bir milliyetçilik.
Evet. Hı.
Ondan sonra bunun hoyratlıkla birleşmesi, din sosu katılması. Din sos mesabesinde kalıyor. Milliyetçiliğin üzerine, devletçiliğin üzerine oluşturulmuş bir sos.
En iyisi biziz, varsa yoksa bize dönüyor. Biz olduk diye şey yapıyoruz.
Evet. Bizim içini hani biz bütün kainat diye dolduracaktık.
Tehlikeli. Tehlikeli. Evet.
Niye sadece Türk milleti diye doldurur hale geldik? Bunları düşünmemiz lazım. Bak bunlar bizim derdimizdir.
Biz güçlendikçe mütevazileşecektik. Güçlendikçe daha dikkatli olacaktık. Yani gücü şeyi yapmayacaktık.
Evet.
Her yönüyle.
Siyasetle kafası çalışan, siyasetle yatıp kalkan, sadece siyasetten, aktüel gündemden beslenen dindar tipinden korkmak lazımdır.
Burada şunu söyleyebilirim.
Hakikatle beslenen, hakikatin siyasete ayar verdiği din algısını geliştirmemiz lazımdır.
Hmm. Hmm.
Hakikat, bir tarafımız bizim sürekli manevi beslenecek.
Hmm.
O ilimden, tefekkürden, hikmetten sürekli beslenecek. O siyasete de ahlak boyutunda mizan verecek, ölçü verecek.
Şunu söyleyebilir miyim? Bugün dindarlarımız çoğalıyor. Yani oransal olarak dindarlaşma artıyor ya da dindar olanlar artıyor ama içi boşalıyor. Yani dindarlığımızın içi boşalıyor.
Evet, çünkü keyif, niceliğin egemenliği devreye giriyor.
Yani niceliğin egemenliği gidiyor.
Niceliğin egemenliği.
Genel popülerliğe gidiyor. Popüler bir dindarlık var ya da bir din algısı var, din görünümü şeyler var, yaşantılar var.
Evet.
Mış gibi mış gibi oluyoruz ama içi boşalıyor. Yani aksine kalite düşüyor.
Tabii. İşte bakın son zamanlarda yani bunu ben yazdım diye de işitmediğim şey kalmadı.
Hı.
Maalesef yapılan müspet, olumlu tenkitlere de açık değiliz. Hep yapılanlar tasdik edilsin, goy goy yapılsın, ver mehteri, ver mehteri denilsin.
He.
Böyle bir hissiyat. Yani hamaset isteniyor.
Hı hı.
Akıllı uslu, düzgün bir eleştiri ortaya koyduğunuz zaman insanlar buna tahammül edemiyor. Dindar dediğimiz insanlar tahammül edemiyor.
Tahammül edemiyor.
Misal vereyim. Son zamanlarda yapılan bir Kur'an yarışması var.
Evet.
Dedik ki toplumda insanların Kur'an'a teşvik edilmesi güzeldir.
Hı hı.
İnsanların Kur'an dinlemesi güzeldir ama Kur'an'ı sese indirgemek, sadece seslendirilen bir kitaba indirgemek bir.
Hı hı.
Sadece okunan, seslendirilen bir kitap boyutunda algılamak, oradaki hafız çocukları performans kaygısıyla onu puan alma yarışında bir adama dönüştürmek tehlikelidir, sıkıntılıdır. Burada görüntüye aldanmayın. Din bundan ibaret değil, Kur'an bundan ibaret değil dediğiniz zaman, manaya, hakikate, hikmete yönelttiğiniz zaman vay sen düşman mısın?
He, sen böyle Kur'an okumayı teşvik etmeye düşman mısın vesaire şey mi?
Ne güzel işte çocuklarımız Kur'an. Ya oradaki sana sunum biçimine dikkat etmen lazım.
He.
O sunum biçiminde anlatan bir sıkıntı var.
Hı hı.
Yani o sunum biçimi mesela bilgi eksenli, Kur'ani kültürün artırılması eksenli bir yarışma yapılsaydı ilk destekleyen, yanında en fazla mücadele eden ben olurdum. Ama bakın orada Acun Ilıcalı'ndan bozma bir yarışmanın ona ritüellerini sen insanlara Kur'an diye sunuyorsun.
Evet.
Kur'an diye sunuyorsun. İndirgiyorsun. Araçsallaştırıyorsun Kur'an'ı. Nesneleştiriyorsun. Kur'an öznedir. Kurucu unsurdur.
Yani güzel sesle okunacaksa bile doğal olarak okunsun yani.
Tabii.
Yarışma şeyine, popülerlik şeyine şey yapmanın.
Tabii. Ama işte Kur'an'ın ruhuna dair hiçbir faaliyet ortaya konmazken sırf güzel ses ve teganniye işi vurgularsanız, ona göre de efendim bir jüri vesaire oluşturursanız burada oturup düşünmemiz lazım.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu söylediğinizde kötü oluyorsunuz. Geçiyorum, dert çok.
Evet.
Siyasetçi hakikat yönlendirecek, siyaset değil.
Hı
Siyasete de yön verecek olan hakikattir. Siyasetçilerin de hakikatten bağını koparmamaları lazımdır. Hakikatten bağını koparan siyasetçi canavarlaşır.
hı.
Problem üretir, hastalık üretir.
Ondan sonra güç zehirlenmesi yaşar. Birçok hastalık yaşar. Hakikatle bağını koruyacak. Oradan beslenecek.
Ahlak hak getire zaten. Ahlakın tamamen uzaklaşıyor.
Tabii. Bir başkası bilimci dindarlık.
Evet. Bilimci.
Bilimci.
Hı. Bu ne demek?
Bilimci, yani mikroplar cindi, ondan sonra atomlar melekti, işte teorik fizikte de şöyle dendiği gibi diye her şeyi bilimsel ifadelere indirgemeye çalışan, dini güya tasdik eden, yani sanki din bilimin tasdikine muhtaçmış gibi arızalı bir zihin yapısından hareketle ortaya çıkan bir bilimci zihniyet var.
Ha. Her şeyi bilimsel ifade etme hastalığı. Ha. Hı hı.
Bakınız, sağlıklı dindarlığa da bir atıfta bulmuş olalım.
Hı hı.
Bir, Kur'an'ı okuyacak, anlamlandıracak, anlamlandırmaya çalışacak her boyutta ve bunu bir genelleştirecek, halka yaymaya. Kur'an kitabı dedik, vahiy. İkincisi kainat kitabı. Kainat kitabını okumak bilimci bir dille olmaz. Üçüncüsü insan kitabı, dördüncüsü olaylar kitabı, beşincisini de ilave ediyorum ben, tarih kitabı da.
Tarih kitabı.
Tarih.
Hı.
Tarihi de bizim hakikatle okuyacak bir göze sahip olmamız lazım.
Hı.
Kur'an'ın 4'te 3'ü tarihten bahsediyor diyoruz.
Evet. Tabii tabii.
Değil mi efendim?
Tabii.
Orada demek ki tarihi bir kitap gibi okuyacak bir anlayışa ihtiyacımız var. O anlamda geleneği hepten çöpe atmak gibi tavrı da son derece sıkıntılı buluyor. Geleneğe bakacağız. Mesela sahih sünnetin ve geleneğin analizi için 40-50 kişilik ilmi heyetler oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu konuda şahsi mütalalar ortaya konduğu zaman kör dövüşüne dönüşüyor.
Doğru bile olsa
Doğru bile olsa kör dövüşüne dönüşüyor.
hı hı.
40-50 kişilik bir heyet oluşturulsun. Efendim ve bunlar bir araya gelsin, çalışsınlar. Efendim İsrailiyatı ayıklasınlar, sünneti ayıklasınlar, hadislere baksınlar ve bunu bir heyet ortaya koysun.
Ayırsınlar. Hı hı.
Anlatabildim mi? Bu konuda kimse temayüz eder, onlar bir araya getirilsin, farklı farklı görüşlere müracaat edilsin, zıt çapraz okumalar yapılsın. Ama münferit çıkışlar olduğu zaman A hocası, B hocası, C hocası kör dövüşüne dönüşüyor. Peki bu kör dövüşünü izleyen kitlelere ne oluyor? Kitleler diyor ki ya bunlar diyor kendi arasında da anlaşamıyor. Din buysa diyor. Bu nasıl bir din kardeşim diyor. Ne oluyor o zaman? Ateizm yükseliyor. Din çünkü bir arena gibi, yani gladyatör dövüş alanı gibi sunuluyor.
Hı.
Hocalar da maalesef bunu hamiyet fikriyle, yani dini ben koruyacağım, hakikati ben savunacağım falan diye yapıyorlar. Bu tuzağa düşüyorlar.
Evet. Tamam. Bir
Elif ba bilmeyen çocuğa Kant'la efendim Schopenhauer'ın arasındaki bilmem şeyden bahsediyorsun, ayrımdan bahsediyorsun.
hı hı.
Ne alakası ne? Adam elif ba'yı bilmiyor.
Sen Kant'tan niye bahsediyorsun yani? İhtilaftan.
Yani bilim bir ayet olarak bakmama, bilim kainat var.
Bilimin temel esasatına, bilim adamlarının yorumlarını ayıklayarak dikkatle bakmak gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bilimden bir ayağımızı çekmemek gerekir.
Hı hı.
Fakat kainatı bizim bilimcilik tuzağına düşerek okumamız büyük bir hastalıktır, bir patolojidir. Patolojik dindarlığın kaynaklarından biridir.
Patolojik yani.
Evet, yani adam tam bir materyalist gibi hücreyi anlatıyor, anlatıyor. Sonuna bir ayet koyduğunda zannediyor ki ben bunu hücreyi yorumladım. Hayır. O makalenin her bir kısmında mümince bir bakışı, Allah adına harfi bir bakışı kuşanman lazım. Eşya adına, nesne adına, kendi adına değil.
Evet, evet.
O bakışı o satır aralarında eriyik halde hissettirmen lazım.
Hı hı.
Bu bilimcilik hastalığı problem.
Yani sadece bilimin desteklediği ya da bilimin bulduklarını din şeyine şey yapıyor, sokuyor.
Evet.
Halbuki onu da bir bütün okuması gerekiyor. Her birini bir ayet olarak okuması gerekiyor ve az önce tasnif ettiğiniz kitabi ayetleri, kevni ayetleri, insani ayetleri, olaylara dair ayetler hepsini birleştirmek gerekiyor.
Okuması gerekiyor. Tabii. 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 Birleştirme. Ama işte hocam handikap ne?
Bir bütün. Birbirinden kopuk olmaz.
Kopuk. Şimdi kainat diyenler Kur'an'dan kopuk. Kur'an diyenler hayattan kopuk.
Kainattan, hayattan kopuk.
Yani hep Kur'an Kur'an diyor.
Hı.
Hep ayet okuyor. Hayatı yorumla bana. Hayatta yaşanan bir hadiseyi yorumla.
Yani sen Kur'an okuyorsun. Kur'an güneşe bak diyorsa güneşe bak kardeşim.
Evet.
Yani göğe bak, geceye bak, gündüze bak, neyse yıldıza bak. Ve onlar neden Allah niye bak diyor?
Mesela tabii, Kur'an diye sürekli söyleyen kişi kainatı okumuyor.
Yani sadece bu gözle bak demek değil herhalde yani. Hı.
Yani şu ağaç senin okuman, bu da Kur'an'ın bir parçası olarak senin tefekküründe olmalı, söyleminde olmalı.
Evet. Hı hı hı.
Yani şu ağacı tefekkür etmenin, yağmura bakmanın meyvelerini de ben görmek istiyorum.
Hı hı.
Bana sürekli niye ayet okuyorsun?
Hı hı.
Ayet okuduğunda meal. Okuyup okuyup geçiyorsun, tamam. Ama ben tefekkür istiyorum senden. O Kur'an'dan aldığın dürbünlerle, Kur'an'dan aldığın teleskoplarla, ölçülerle baştan sona hayatı okumanın örneklerini de görmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
O tefekkür niye yok? İşte o zaman sen iddia üzerinde Kur'an'ı kendine, kendi fikirlerine siper eden bir anlayış ortaya koyuyorsun. Bu olmaz. Bu da patoloji oluşturuyor. Hemen aksülameli karşı tepkileri doğuruyor.
Evet, bir iki şey daha söyleyebilir miyiz başlık olarak bu bölümün sonu?
Evet. Gelenekçi dindarlık, geleneğe süzerek, seçerek almak lazımdır.
Gelenekçi dindarlık diyeceğiz.
Çünkü gelenek de Allah'ın ayetlerindendir. Tarih de Allah'ın ayetlerindendir. O da bir kitaptır.
Hı
Kün Sırrının içinde o da vardır. Kün feyekûnun içinde o da vardır. Yani kainat deyince biz sadece ağacı anlamayacağız.
Bir tecrübedir yani.
Tecrübedir. O da kün emrine muhatap olmuştur.
Hı hı. Hı.
Ve orada da bizim tarih aynasında yaşayacağımız tefsirler vardır.
Evet.
Zaman da bir müfessirdir.
İcabında o toplumun melekesi haline gelmiş meşru dairede.
Tabii zaman bir müfessirdir, tarih bir müfessirdir.
Hı. Hı. Hı.
Onu biz Kur'an'ın tefsirinde anlayacağız. Ama ne yapacağız? Miyar ölçü çerçevesinde insafla bakacağız. Kendi anladığımızı, ölçülerimizi de yegane ölçüymüş gibi sunmayacağız.
Hı.
Sahih din budur, geri kalanı çöp diyemeyiz.
Hı.
Bu iddiayı nereden buluyoruz ya?
Hı hı.
Senin algın, sen bu sahih din algısını da başka kitapları okuyarak, başka hocaları okuyarak, alimleri falan okuyarak geliştirdin.
Evet. Evet.
Yapma, bu totoloji yani, şimdi çelişki. Arz edebildim mi?
Evet.
Tekelleştiriyor yine.
Bu bölümün sonuna geldik. İstersen başlıklar halinde varsa.
Evet. Gelenekçi dindarlık, batıniliğe kadar varan, modernist dindarlık, ondan sonra bütün yani biz Hristiyanlık gibi reform yaşamadık, İslam'ın da bir reforma ihtiyacı var vesaire diyen, tecdidi teceddüt anlamında anlayan hastalıklı bir bakış açısı.
Hı hı. Hı hı. Hı. Diyenler. Tecdidi teceddüt anlamında.
Teceddüt anlamında anlayan.
Hı.
Yenilik başkadır, yenileştirme başkadır, zoraki o anlamda.
Hı hı. Hı.
Yani
Yani çağın idrakine söyletmek başkadır Mehmet Akif'in deyimiyle.
evet, evet.
Yenilemek başkadır. Yeni bir şeye uydurmak başkadır.
Tabii.
Yani asıldan uzak, ruhundan uzak, maksattan uzak.
Onun veciz özeti şu Hasan Hocam.
Çelişki. Hı.
Usulü kadim, vaz-ı cedid.
Usulü
Usulü kadim, vaz-ı cedid.
hı. Evet.
Yani kadim usul, çünkü o usuldeki bazı şeyler değişmiyor. Tarihte bunlar takarrur etmiş, yerleşmiş. İnsanlık aynasında tecrübeyle bazı şeyler oluşturulmuş. Bunları reddedemeyiz. Usulü kadim, yani kadim o hani güneşin altında yeni bir şey yok.
Hı.
Aslında her şey söylenmiş, yapılmış. Biz onu yeniden bugünün nasıl söyleyebiliriz, nasıl sunabiliriz ona bakmamız lazım.
Evet.
Usulü kadim, vaz-ı cedid diyorum ben.
Hı.
Modernizmin de modern dünyanın bütün özelliklerini içselleştirmesi açısından içinde ciddi mahsurları barındırdığını düşünüyorum.
Hı hı.
Tecdide evet, teceddüde hayır.
Evet.
Yani.
Peki bu kadarla kifayet edelim.
Evet.
Bir kısa daha ara verelim. Üçüncü bölümde de inşallah sahih dini konuşalım.
İnşallah.
Ya da Eddinül Gayyim'i konuşalım. İnşallah. Evet dostlar, kısa bir aradan sonra üçüncü bölümde programımızı tamamlıyoruz inşallah. Ama kısa bir ara.